Gençler merhaba. T Y T elektrik ünitesini genel anlamda devre analizi, lamba parlaklığı ve güç üzerinden çözeceğimiz sorularla tamamlamış olacağız. Hemen başlayalım. Şekildeki elektrik devresi dirençlerinin büyüklüğü R cinsinden verilen K, L, M, N ve P lambalarıyla oluşturulmuştur. Parlaklığı en fazla olan lambayı soruyor. Lamba parlaklığının birim zamanda yaydığı ışık enerjisi olduğunu biliyoruz. Birim zamanda yaydığı ışık enerjisinin de güç olarak tanımlandığını biliyoruz. Güç dediğimiz şey E bölü T, birim zamanda yayılan enerji veya yapılan iş. Ve yine konu anlatımından biliyoruz ki güç dediğimiz şey lambanın üzerinden geçen akımın karesi çarpı lambanın direnciyle veya lambanın uçları arasındaki potansiyel fark bölü lambanın direnciyle hesaplanabilir. Bu soruda alışık olduğumuz gibi lambadan ne kadar çok akım geçiyorsa o kadar güçlüdür, o kadar parlaktır ya da lambanın uçları arasında ne kadar potansiyel fark varsa o kadar güçlüdür, o kadar parlaktır yorumunu yapamazsınız. Çünkü formüllerde de gördüğünüz üzere sadece akım, sadece potansiyel fark önemli değil. Bir de yanlarında ne var? Direnç var. Lambalar özdeş verilseydi, ki genelde öyle verilir, bütün dirençler R olsaydı sadece akım veya voltaj yeterli olurdu. Ama buradaki devreye baktığınızda bütün dirençler farklı. Dolayısıyla direnç değerleri de önemli. Hocam devreye nasıl başlayalım? Akım mı dağıtalım, potansiyel fark mı dağıtalım? İkisini de mi yapalım? Sorusuna göre değişir. Bazen ikisini birden kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Örneğin bu soruda en basiti şunu yapabilirsiniz. üç R'lik dirençle altı R'lik direnç paralel bağlılar. Devre analizi kurallarını hatırlarsanız paralel bağlı devre elemanlarının uçları arasındaki potansiyel farklar eşit. Yani bunların V'leri eşit. Dolayısıyla akım çarpı dirençlere eşit. Yani üstteki lambadan iki I'lık akım gidiyor dersem alttaki lambadan bir I'lık akım gidiyor demeniz gerekir. Niye? E çünkü iki I çarpı üç R altı I R, I çarpı altı R altı I R. Potansiyel farkların eşit olma durumunu böylece uygulamış oldum. E şimdi şuradan nasıl bir akım geliyormuş ki iki I'ya I diye ayrılmış? üç I'lık bir akım geliyorsa bu şekilde ayrılabilir. Gördüğünüz gibi buradaki üç lambanın üzerinden geçen akım değerlerini buldum. Bu üç lambanın parlaklıklarını güç üzerinden kıyaslayabilirim. Ama altta da iki tane lambam var. Aynı mantıkta bunların üzerinden de ne kadar akım gittiğini bulmam lazım. Ana kol akımı dediğimiz pilden geldiği düşünülen bir akım var. Bu akım burada iki kola ayrılmış. Yukarıya ne gittiğini biz biliyoruz. Yukarıya üç I'lık akım gitmiş. Acaba aşağıya ne gitmiş? Nokta potansiyel yaptığımda şuraya sıfır dersem, şuraya V dersem bu V buraya da gelir. Bu V buraya da gelir. Bu sıfır buraya gelir. Bu sıfır buraya gelir. Yani bu devrenin şu kısmı V potansiyel farkı altında. Bu kısmı da komple V potansiyel farkı altında. Paralel bağlı bu arkadaşlar. O zaman şu iki lambada yaptığım mantığı buranın komplesi üzerinde de yapabilirim. O zaman devreyi basitleştireceğim. dokuz R var, üç R var. Bunlar nasıl bağlı? Bunlar seri bağlı. O zaman ben bunları on iki R olarak şöyle çizebilirim. Yukarıyı nasıl yapabilirim? üç R var, altı R var. Bunlar paralel Bağlılar. Çarp bölü topla yapıyoruz. üç ile altıyı çarparsanız on sekiz, toplarsanız dokuz. Şu iki arkadaş ne yapacaktır? iki R yapacaktır. Buradaki iki R ile bu R de seri bağlı olduğu için komple yukarısı üç R'dir diyebiliriz. Ve burada bir pilimiz var. Bunu da unutmadan çizip devreyi basitleştirdik. Bakın ana koldan bir akım geliyor. Yukarıya üç I gittiğini söylemiştik. Şu iki direnç paralel bağlı. Yani üst kısım komple üç R zaten. Alt kısım on iki. Bu ikisi paralel bağlı. Yani şu mantık aynen geçerli. I çarpı R'ler eşit. Uçlar arasındaki potansiyel farklar V kadar. Yukarıda Ohm yasasını yaparsanız, yani I çarpı R yaparsanız üç I geçiyor. üç R var. Burada dokuz I R'lik bir potansiyel fark varsa paralel bağlı olduğu için bu direncin uçları arasında da dokuz I R'lik potansiyel fark olmalı. Ben buraya giden akımı bilmiyorum. Buna I üssü diyelim. I üssü çarpı on iki R eşittir dokuz I R ise R'ler gider gençler. I üssü dediğim üç I bölü dört olur. Yani şuraya orijinal devreye geri dönersem buraya üç I bölü dörtlük akım gittiğini söyleyebilirim. Hangi lambadan hangi akım geçtiğini tek tek bulmuş olduk. Artık güç hesaplayabilirim. I kare R'den düşüneceğim. Katsayılar cinsinden düşüneceğim. Buradaki akım üç I bölü dört. Karesini alırsam dokuz bölü on altı yapar. dokuz bölü on altıyı dirençle çarparsam seksen bir bölü on altılık bir güçten bahsederim. Hatta buna seksen bir P bölü on altı diyelim. K lambasının parlaklığı bununla orantılıdır. L'nin K'dan büyük olma ihtimali var mı? Hiç hesaplamama bile gerek yok. Neden? Çünkü bunun üzerinden de üç I bölü dörtlük akım geçecek. Neden? E çünkü bunlar seri bağlılar. Bir telde bir tane akım olur. Bu arkadaşın direnci küçük olduğu için L'yi hesaplamama gerek yok. M lambasını hesaplayalım. Üzerinden üç I'lık akım geçiyor. R direnci var. I'nın karesi dokuz gelecek çarpı R. Ben buraya o zaman dokuz P güç var. Dolayısıyla parlaklık bununla orantılıdır diyebilirim. N lambasına bakarsam üzerinden iki I geçiyor. Karesini aldım dört. E, üç R'de direnç var. Çarparsam on iki P'lik bir parlaklıktan bahsedebilirim. P lambasına bakarsam I geçiyor. Karesini aldım. I kare çarpı direnç altı. Katsayı altı olmuş oldu. altı P'lik bir parlaklık var. Bakın buradaki on iki P, altı P, dokuz P ve seksen bir bölü on altıdan en büyük hangisi ki seksen bir bölü on altı yaklaşık beş yapacaktır. beş P yapacaktır. Tabii ki on iki P olacaktır. Yani en parlak lambamız N lambası olacaktır. Hocam nasıl olur ya? K lambasında dokuz R direnç vardı. Direnç değeri çok büyük. Daha parlak olması gerekmiyor mu? İyi de sadece dirence de bakmıyoruz. Akıma da bakıyoruz. K lambasının üzerinden üç bölü dört sıfır virgül yetmiş beş I akım gidiyor. üç R'den iki I akım gidiyor diyebiliriz. E hocam M lambasından da üç I akım gidiyor. En çok bundan gidiyor. Ama onun da direnci küçük. R'si küçük. Dolayısıyla I kare R yaptığımda en büyük N lambası çıkıyor. En parlak lamba budur. İç direnci önemsiz. on iki voltluk üreteç ve dirençler ile devre kurulmuştur. üç ohmluk direncin gücü kaç watt'tır demiş. üç ohmluk direncin gücünü soruyor. Aslında az önceki parlaklık sorusundan hiçbir fark yok. Güç yine dirençten geçen akımın karesi çarpı direncin değeriyle hesaplanabilir ya da potansiyel fark üzerinden hesaplanabilir. Devreyi anlamlandırmakta zorlanıyorsanız kim seri kim paralelse ne yapıyoruz? Harflendirme, yani nokta potansiyel yapıyoruz. Örneğin ben buranın potansiyeline A dersem Buranın nokta potansiyeli de A'dır. A'yı daha fazla götüremem çünkü önüne devre elemanları çıktı. O devre elemanından sonra potansiyel değişir çünkü biliyorsunuz. Buraya B dersem burası da B potansiyeldir. Burası da B potansiyeldir. B'yi de daha fazla götüremem. Hiç ulaşamadığım bir kesişim noktası var. Oraya da C potansiyeli diyelim. Devreyi bu potansiyellere uygun olarak tekrar çiziyorum. Devremizin asli güç kaynağı buradaki pil. Bir ucunda A var, bir ucunda B var. Ben devreyi yeniden çizerken en başa A'yı koyacağım, en sona B'yi koyacağım, araya da C'yi yerleştireceğim. A ile B arasına buradaki pili koyabilirim bu şekilde. Bakın A ile B arasında dört ohmluk direnç var. A ile B arasına buraya bu dördü yerleştirebilirim. Bu gitti. A ile C arasında iki ohm var. Şuraya ikiyi yerleştirebilirim. B ile C arasında altı var. altıyı buraya yerleştirdim. C ile B arasında da üç var. C ile B arasına da bu üçü yerleştirdiğimde gayet basit bir devre olduğunu görüyorum. Buradaki üç ile bu altı, şu iki arkadaş paralel bağlılarmış. Sonra bu iki onlara seriymiş ve buradaki dört de hepsine paralelmiş gibi devreyi basitleştirdim. Bizim pilimizin değeri on iki volttu gençler. Devreyi sadeleştirip basitleştirip ana kol akımını bulabilirsiniz. Yani bu üç ile altıyı paralel işleme tabi tutup sonra iki ile seri işleme tabi tutup sonra dört ile paralel deyip devrenin eşdeğer direncini bulup en basit hale getirebilirsiniz. Veya şöyle yapabilirsiniz. Buradaki pil on iki voltsa uçlar arasında on iki volt fark var. Ben şuraya sıfır diyorum. B harfi sıfır olarak isimlendirilmiş oldu. A harfi de on iki volt olarak isimlendirilmiş oldu. Bunu taşıdım. Burası da on iki olacaktır. Burası sıfır olacaktır. Şurası sıfır, şurası sıfır. Şimdi buradaki dört ohmluk direncin uçları arasında on iki volt var. Ohm yasasından V eşittir I R'den düşüneceğim. Uçlar arasında on iki volt var. Üzerinden geçen akımı bilmiyorum. Direnç değerimiz dört ise üzerinden geçen akımın on ikiden sıfıra doğru, yani yüksek potansiyelden alçak potansiyele doğru üç amper olacağını söyleyebilirim. Peki yukarıya üç amper gittiyse acaba aşağıya kaç gitti? Yani şuranın üzerinde ne dolaşıyor diye merak edeceğiz. E ben şurasının da on iki volt olduğunu biliyorum. Yani burası da aslında komple on iki ile sıfır arasında. O zaman ben buradaki eşdeğer direnci bulursam buraya komple ne kadar amper akım gittiğini bulabilirim. üç ile altı paralel bağlı, çarpın on sekiz, toplayın dokuz, on sekizi dokuza bölerseniz iki ohmluk direnç demek. Bu iki ile bu iki seri bağlı. O zaman burası komple dört ohmluk dirence sahiptir diyebiliriz. Şu dört ohmla bu dört ohm paralel olduğu için uçlar arasındaki potansiyel farklar on iki olduğu için aynı mantıktan buraya da komple üç amperlik akım gidecektir. Şimdi şurayı tekrar çizeyim, orası karışmasın. iki ohmluk direnç vardı. Sonra bu iki kola ayrıldı. Şurada altı ohmluk direnç var. Aşağıda üç ohmluk direnç var ve bu buradan devam ediyor yoluna. Dedim ki buraya da üç amperlik akım gidiyor. Peki üç amperlik akım geldi. Yine iki kola ayrıldı. Yukarıya bir amper, aşağıya iki amper gidecek. Nasıl anladınız hocam? E çünkü bu iki arkadaş da paralel bağlı. Bu iki arkadaşın I çarpı R'leri eşit. Yani V'leri, yani potansiyel farkları eşit. E bir çarpı altı altı, iki çarpı üç altı. Soru bitti. Bu üç ohmluk direncin gücünü soruyordu bize. P eşittir üzerinden geçen akımın karesi çarpı direnç yapabilirim. Üzerinden geçen akım iki, karesini aldım dört. Direnç değerimiz üç olduğuna göre on iki wattlık bir güç harcıyordur bu direnç diyebiliriz. Elektrik devreleri şekildeki gibi aynı cins maddeden yapılmış, boyları ve kesit alanları verilen iletken tellerle oluşturulmuştur. Özdeş pillerin iç dirençleri önemsiz olduğuna göre K, L ve M pillerinin tükenme süreleri arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Tükenme süresinin üreteçten yani pilden çekilen akımla ters orantılı olduğunu biliyoruz. Bir üreteçten ne kadar çok akım çekiliyorsa onun ömrü o kadar kısadır. Dolayısıyla yine devreyi basitleştireceksiniz. Üreteçlerden ne kadar akım çekildiğini bulacaksınız. Fakat burada size direkt direnç vermemiş, iletken teller vermiş. O tellerin dirençlerini biz hesaplayacağız. Nasıl hesaplayacağız? Direnç konusunu hatırlarsanız bir iletken telin direnci telin yapıldığı malzemenin cinsine bağlı, telin boyuna bağlı, telin kesit alanına bağlı. Soru da bize aynı maddeden yapılmış iletken teller diyor. Yani buradaki silindirik tellerin hepsi aynı maddeden yapıldığı için Rho'ya, öz dirence bakmıyorum. Uzunluğa ve kesit alanına bakacağım. Örneğin şu arkadaşta L uzunluğu var, A kesit alanı var. Ben buna R desem o zaman buna da R direnç demeliyim. O zaman buna iki R direnç demeliyim. Çünkü A kesit alanı iki L boy. Buna da iki R direnç demeliyim. Aynı şekilde bu arkadaş R direnç, R direnç, bu da iki R direnç. Böylece devreyi bildiğim bir hale çevirmiş oldum. Bu elemanlar nasıl bağlı? Bu elemanlar seri bağlı. Ben burada iki R'lik eşdeğer direnç var diyebilirim. Şu elemanlar nasıl bağlı? Bunlar paralel bağlı. Çarpın dört R kare, toplayın dört R. dört R kare bölü dört R'den bir R eşdeğer direnç vardır burada diyebilirim. Şunlar seri bağlı. R artı R'den iki R eşdeğer direnç var. Bu iki R ile bu iki R paralel olduğu için aynı şuradaki gibi komple burada eşdeğer direnç bir R olacaktır. Dolayısıyla bütün devrelerin eşdeğer dirençlerini buldum. Bütün devrelerin dirençlerini teke düşürdüm. Üreteçleri de teke düşüreceğim. Bakın şu iki üretecin aynı uçları bağlanmış. Artı uçları bağlanmış, eksi uçları aynı noktaya bağlanmış. Bunlar paralel bağlı. Hatırlayın konu anlatımını. Paralel bağlı üreteçleri teke düşürdüğünüzde, eşdeğer bir üreteç düşündüğünüzde iki ucu aynı noktaya bağlı olduğu için hayali olan eşdeğer direnç de aynı uçlara bağlanır. Dolayısıyla onun da potansiyel farkları şu arkadaşlarınkiyle aynıdır. Yani burada V'ye V varsa bunların eşdeğeri olan tek direnç de V potansiyel farkına sahiptir. Devrede iki R direnç var. Bunu da buraya iki R direnç olarak yazabilirim. Birinci devrenin en basit hali budur. İkinci devreye bakıyorum. Bu üreteçle bu üreteç seri bağlanmışlar ve düz bağlanmışlar. Artı eksi artı eksi. Ne yapıyorum? Direkt topluyorum. O zaman burada iki V potansiyel fark oluşturan bir üretecimiz var. E M K'sı elektromotor kuvveti iki V ve ben bu devredeki eşdeğer dirence de R demiştim. İkinci devremizi de basitleştirdik. Üçüncü devreye bakalım. Bakın bu iki arkadaş paralel bağlı. Ben bunları yine teke düşürdüğümde V olarak yazabilirim. Bu V'yi buraya aynen bu şekilde koydum. Bu V ile bu V seri bağlı. Direkt toplayacaksınız ve düz bağlılar gördüğünüz gibi artı eksi artı eksi olarak denk geliyor. O zaman bunu da iki V üreteç olarak yazabilirim. Direnç değerimiz de R kadar çıkmıştı hatırlarsanız. Bu da üçüncü devremizin en basit halidir. Şimdi ana kol akımlarını bulalım. Birinci devrede V potansiyel fark var, iki R direnç var. Ohm yasasından V eşittir I R'den düşündüğümde Şuraya iki R yazacağım. Buraya V yazacağım. O zaman akım yerine ana kol akımı olarak I bölü iki yazabilirim. Yani buradaki eşdeğer dirençten I bölü ikilik akım geçer diyebilirim. Bu I bölü ikilik akımı orijinal devreye uyarlarsam, bakın eşdeğer direnç burada. Bunun üzerine gidecek I bölü iki. Bunu aynen buraya yerleştireceğim. Bu I bölü ikinin I bölü dördü üstteki pilden, I bölü dördü de alttaki pilden gelecektir. İkisi birleşip ana kolda şu arkadaşı oluşturacak diyebilirim. Böylece K üretecinden ne çekildiğini bulduk. Şimdi gelelim ikinci devremize. İkinci devremizde iki V potansiyel fark var, R direnç var. iki V potansiyel fark var diyorsam, R direnç var diyorsam o zaman buraya da iki I akım çekiliyor demeliyim. Eşdeğer direncimizin üzerinden ana kol akımı olarak iki I akım gider. iki I'yı eşdeğer direncin üzerine, buranın üzerine giden akım olarak şuraya kondurdum gençler. Ana kol akımı bu. Bu iki I farklı bir yoldan geliyor mu? Bir alternatife sahip mi? Hayır. Tek bir telden geliyor. O zaman bu iki üretecin üzerinden de iki I'lık akım aynen geçiyor gençler. Bunun uyarısını yapmıştım. Sakın bundan I gelir, bundan I gelir, ikisi toplanır iki I demeyin demiştim. Çünkü tek telde tek akım olur. Buradan I çizip buradan I çizip aynı tele bir de iki I yazamazsınız. Burada komple iki I dolaşıyor demelisiniz. Dolayısıyla L'den ne geçtiğini de bulduk. Son devremize bakalım. Son devreyle ikinci aynı zaten. Buradan da iki I'lık ana kol akımı olduğunu söyleyebilirim. Ben bu ana kol akımını nereye yerleştireceğim? E şuranın komplesi eşdeğer direnç değil mi? Şu arkadaş yani. Buranın üzerine komple ne gidiyor? iki I gidiyor. Bu iki I'yi buraya koyacaksınız o zaman. Ben burayı tek tel gibi düşündüğümde iki I komple buradan böyle geliyor diyebilirim. Ama hocam siz burayı sadeleştirmiştiniz. Bu iki I nasıl olacak? Benim işim aslında M piliyle ama orayı da göstereyim isterseniz. Burayı orijinal haline getirelim. Dediğim gibi şu telden iki I geliyor. Dolayısıyla M üretecinden iki I çekiliyor diyebiliriz. E buraya iki yol birleşip geliyoruz. iki I öyle oluşuyor. O zaman buradan I çekilir. Buradan I çekilir. Bunlar birleşir. Burada iki I olur diyebiliriz. Sorumuza geri dönersek en çok akım hangi pilden çekildi? K'dan I bölü dört, L'den iki I, M'den de iki I çekildi. O zaman en uzun ömürlü K pilidir. K pilinin ömrü uzundur çünkü az akım çekiliyor. L'nin ömrü ile M'nin ömrü ise eşittir. Çünkü ikisinden de iki I akımı çekiliyor diyebilirim gençler. Özdeş lambalar ve iç direnci önemsiz üreteç ile kurulan şekildeki elektrik devresinde bütün anahtarlar açıktır. Anahtarların hangi ikisi aynı anda kapatılırsa bütün lambalar ışık verir diye soruyor. Bu tip sorularda dikkat etmeniz gerekenler, devrede pilden çıktığı düşünülen elektrik akımı bütün devreyi tamamlayıp tekrar pile geri dönebilmesi lazım ki lamba yansın. O yüzden anahtarları kapatırken buna dikkat edeceksiniz. Soruda bütün lambalar ışık verir dediği için de kısa devre olmamasına dikkat edeceksiniz. Çünkü bir lamba kısa devre olursa onun üzerinden akım geçmez, akım boş teli tercih eder ve o lamba söner. Soru bunu istemiyor. Hepsi yansın istiyor.
Yani pilden çıkarttığınız akımı bütün devreyi dolaşabilecek ve pile geri dönebilecek şekilde götüreceksiniz. Anahtarları ona göre kapatacaksınız ve kısa devre olmamasına dikkat edeceksiniz. Şimdi bakın gençler, X'in kapanması Allah'ın emridir. Niye hocam? E çünkü siz burada artıdan bir akım çıkıyor diye düşündüğünüzde X lambasını kapatmadığınız müddetçe bu pil o akımı devreye gönderemez. Bu X kapanacak. Onun çaresi yok. Bu gibi sorular için bir başka taktik. Lambaların hemen yanındaki anahtarları da kesinlikle kapatmalısınız. Yani burada Z'nin kapatılması da Allah'ın emridir. Çünkü Z'yi kapatmadığınız müddetçe bu lambanın üzerinden geçen akım yoluna devam edemez. Z anahtarı açıkken bu lambanın yanması mümkün değil gençler. Dolayısıyla aslında sorunun cevabını bulduk. Buradan akımı çıkarttınız, bu şekilde getirdiniz. Önüne iki tane yol çıktı. Bu akımın bir kısmı buraya doğru gidecek. Bir kısmı buraya doğru gidecek. Y'yi kapatmıyorum. Çünkü iki anahtar demişti. X'i ve Z'yi kapattım. Akım buradan yoluna devam edecek. Y'yi kapatmadığınız için benden size başka bir taktik. Buraya akım gitmeyeceği için burayı silin. Hiç kafanız karışmasın. Burası yokmuş gibi düşünün. T'yi de kapatmadım. T'yi de kapatmadığım için buraya akım gitmeyecek. Burası da yokmuş gibi düşünüp burayı silebilirsiniz. Devre şu an bu şekilde. Akım buradan yoluna devam etti. Burada ikisi birleştiler ve devreyi tamamladılar. Bütün lambalar yandı. Burada da bir devre analizi yapmak istiyorum gençler. Burada kimler seri bağlı, kimler paralel bağlı. Bunları konuşmanın faydası olacaktır bize. Bakın buradan gelen akım ana kol akımı. İki kola ayrıldığında yukarıya giden akım aynen dümdüz telde yoluna devam ediyor. Aslında şu üç tane lamba seri bağlı. Çünkü alternatif bir yol yok. Gidebilecekleri başka bir şey yok. Bunlar aslında yan yana bağlanmış üç tane lamba. Seri bağlılar. Şuraya ise başka bir akım gidiyor. Çünkü burada iki alternatif çıkmıştı. Bir kısmı yukarı gitti, bir kısmı aşağı gitti. Buraya giden akımla, bu mor akımla kırmızı akım birleşecekler ve burada devreyi tamamlayacaklar. Şu üç lamba ile gençler alttaki lambanın da paralel bağlı olduğunu söylemem lazım. Nasıl anladınız hocam? Şöyle nokta potansiyel yapalım, harflendirme yapalım. Şuraya A harfi dersem anahtarı kapattığım için burası da A harfidir. Burası da A harfidir. Şuraya B harfi dersem burası da B harfidir. Hocam şuraya C, şuraya D demeye gerek var mı? Hayır yok. Bunlar zaten tek tel üzerinde oldukları için seri bağlılar. Bunları direkt toplayıp tek bir lamba varmış gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla şu üç lamba A ile B arasında, bu lamba da A ile B arasında. O zaman bu üç lamba ile şu alttaki lamba paralel bağlıdır diyebiliriz. Soruyu hallettik çoktan ama devreyi kurcalamayı seviyorum. Size bir şeyler katacağına da eminim. Örneğin bütün anahtarları kapatsak ne olur? Nasıl bir devre olur? Bunu kapattım, bunu kapattım, bunu kapattım, bunu kapattım. E hocam bütün anahtarları kapatırsanız da bütün lambalar yanar. İşte öyle olmuyor. Kısa devre olabiliyor. Örneğin ben buraya A harfini yine dedim. Burası da A harfi oldu. Burası da A harfi oldu. Şuraya B dedim. Burası da B. Buraya da B geldi bu anahtarı kapattığınız için. Bakın burası da B. Yoluna devam edebiliyor. T'yi de kapattığınız için B buralara kadar geldi.
Şu arkadaş gitti. Niye? Uçları arasında potansiyel fark yok. İki aynı harf arasında kaldı. Kısa devre. Bu arkadaş gitti. Uçlar arasında potansiyel fark yok. Kısa devre. Akımınız aynen şöyle bir yol takip edecek. Artıdan çıktığını söyleyeceğim. Geldi. İki kola ayrıldı. Bir kısmı yukarıya gitti. Buradan gitmeyecek. Boş teli tercih edecek. Bir kısmı da aşağıya gitmiş olacak. Bu yeşille mor birleşecekler. Tekrar devreyi tamamlayacaklar. Şu lambayla şu lamba paralel bağlı. Nasıl anladınız hocam? A ile B arasında. Bu arkadaş da A ile B arasında. İki tane paralel bağlı lambanız, bir tane de üreticiniz var. Devre bu hale geldi. Olay budur. Lambaların parlaklığı ve tükenme süreleriyle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? İç direnci önemsiz bir pile seri bağlanan iki lamba aynı pile paralel bağlanırsa her ikisinin de parlaklığı artar. Burada söyleneni gösterelim gençler. Bir tane pilimiz var. Seri iki tane lamba bağlıyoruz. Bir de diyor ki aynı pile bu arkadaşları paralel bağla. Potansiyel fark dağıtalım gençler. Bizim pilimiz burada V ise bunların özdeş olduğunu söylersem bunun uçları arasında V bölü iki olur. Bunun da uçları arasında V bölü iki olur. Bu ikisinin toplamı seri bağlandıkları için potansiyel farkların toplanacağını biliyoruz. Pile eşittir. Dolayısıyla bunlar özdeş lambalarsa ikisinin de parlaklığı V bölü iki, V bölü ikiden dolayı eşit olacaktır. Şimdi siz alttaki pile yine V dediniz. Nokta potansiyel yaptın. Burası da V, burası da V, burası da V. Burası sıfır, burası da sıfır, burası da sıfır. Yani şu lambanın uçları arasında V var, bunun da V var. Seriden paralele geçirince her iki lambanın da parlaklığının artması o zaman gayet doğal bir şey. Bir üretece seri bağlanan akkor telli iki lambadan bir tanesinin teli koparsa diğer lambada söner. Bakın seri bağlı iki tane lamba çiziyorum. Şimdi bizim elektrik akımımız artıdan çıktı, eksiye doğru gidiyor. Güzel güzel devreyi tamamlıyor ve lambalar yanıyor. Filamanlı ampul dediğiniz şeyin içerisinde de tel var. Direnç görevi görüyor. O tel ısınıyor ve ışık yaymaya başlıyor. Aslında o tel de devre tellerinin bir devamıdır gençler. Siz aslında buradaki teli kopardığınızda, burası yok artık dediğinizde sanki orada bir anahtar varmış da anahtarı açmış gibi olursunuz. Dolayısıyla bu devre tamamlanamaz. Devre tamamlanamayacağı için bu lamba da yanmaz. Bu zaten patladığı için yanmıyor. E bundan da artık akım geçmediği için yanmıyor. Dolayısıyla diğer lambanın da söneceğini söyleyebiliriz. Hatta burada şöyle bir durumdan bahsetmiş olalım. Böyle dörtlü beşli avizeler var. Üstüne dört lamba var, beş lamba var. O dört lambadan bir tanesi patladığında diğerleri sönüyor mu? Hayır, sönmüyor. Demek ki o dört lamba o avizeye seri değil paralel bağlı. Örneğin ben iki tane paralel lamba düşünüyorum. Bunlardan bir tanesinin patladığını, içindeki telin koptuğunu söylüyorum. Diğer lamba söner mi? Hayır, niye sönsün? Pilin potansiyel farkına V desem bu iki arkadaşın uçları arasında da V var. Bu lambanın uçları arasında V var ama tel koptu, akım geçemeyecektir. Bu lamba söndü ama alttaki telin uçları arasında hala V var ve sizin akımınız artık yukarıya gitmez. Devreyi buradan güzel güzel tamamlar. Alttaki lamba yanmaya devam eder. Hatta parlaklığı da değişmez diğer lamba söndü diye. Çünkü uçları arasında hala V var. O yüzden o avizelerde lambalardan biri patlayınca diğerlerinin parlaklığında bir değişme olmuyor. Çünkü uçlar arasındaki potansiyel fark hala V.
Bir üretece paralel bağlanan lamba sayısı artarsa lambaların her birinin ışık verme süresi artar. Işık verme süresinin artması pilin ömrünün uzaması demek. Bunun olması da pilden çekilen akımın azalması demek. Bu mümkün mü acaba? Şimdi bakın gençler, yine V potansiyel fark oluşturan bir pilimiz olsun. E M K'sı V olsun. Nokta potansiyelde buralara yine V dediniz. Buralara sıfır dediniz. Bu adamın R direnci olsun. Bu adamın da R direnci olsun. Bunun üzerinden I kadar akım gitsin. Bunun üzerinden de I kadar akım gidecektir. Çünkü I çarpı R olmalı ikisinde de. Çünkü ikisinde uçlar arasında V potansiyel fark var. Dolayısıyla şu an pilden ne geliyor diyorsunuz? iki I geliyor diyorsunuz. I aşağıdan, I yukarıdan gitti. Şimdi siz bu paralel devreye bir tane daha lamba bağlarsanız ne olur? E nokta potansiyeli buraya devam ettirirsiniz. Bu da V olur. Bu da sıfır olur. Aynı lambadan bir R daha bağladınız. E o zaman bunun üzerinden de I kadar akım gitmeli. E artık buradan iki I çekilmeyecek. O zaman ne çekilecek? üç I çekilecek. Artık sizin üretecinizden iki I değil üç I çekilirse pilinizin ömrü kısalır. Pilinizin ömrü kısalırsa lambalarınızın ışık verme süresi azalır gençler. Artmaz. Üçüncü öncülümüz yanlış. Sorumuzun cevabı B şıkkı. Güçleri sırasıyla iki bin iki yüz watt ve sekiz yüz seksen watt olan ütü ve ekmek kızartma makinesi evde iki yüz yirmi volt gerilim sağlayan bir prize takılıyor. Buna göre yalnızca bu aletler çalışırken evin elektrik sayacından geçen akım şiddeti kaç amperdir diye sormuş. Şimdi sorunun metninde bir prize takılıyor diyor ama bir prize iki tane fişi aynı anda takamazsınız. Belki bir aparatla bunu yapabilirsiniz ama biz sanki iki farklı prize takılıyormuş gibi düşünelim. Aparatla da taksanız böyle de düşünseniz aynı şey olacaktır. Burada vurgulanması gereken, ki bununla ilgili soru çıktı daha önce, evimizdeki ev aletlerinin birbirlerine paralel bağlanmasıdır gençler. Yani siz bütün ev tesisatını bir elektrik devresi gibi düşünürseniz buraya bir direnç koydunuz. Bu ütünün direncini temsil etsin. Buraya bir ekmek kızartma makinesi koydunuz. Bunu da direnç olarak gösterdim. Bu ikisini evinizin güç kaynağına, elektrik şebekesine bağladığınızda şöyle bir devre kurabiliriz. Bizim prizlerimizde iki yüz yirmi volt gerilim var. Oradaki elektrik türü biraz daha farklı ama o A Y T'ye giriyor. Çok detaya girmiyorum. Sanki pil varmış gibi düşünebilirim. Çok kasmaya gerek yok. Ve onun değerinin de iki yüz yirmi volt olduğunu söyleyebilirim. Neden paralel bağlıyoruz hocamı şöyle cevaplayabilirim. Az önceki lamba sorusunun aynısı. Örneğin ekmek kızartma makinenize bir şey olsa, bozulsa, üzerinden artık akım geçiyor olmasa, diğer ev aletlerinizde çalışmaz hale geliyor mu? Bozuluyorlar mı? Televizyon kapanıyor mu mesela? Hayır, kapanmıyor. Neden? Çünkü bütün ev aletleri paralel bağlı birbirine. Şu an ütünün uçları arasında iki yüz yirmi volt potansiyel fark var. Ekmek kızartma makinesinin uçları arasında da iki yüz yirmi volt potansiyel fark var. Yani sizin ütünüzün üzerinden bir elektrik akımı geçiyor. Ekmek kızartma makinesi olsa da aynı şey geçecek, olmasa da aynı şey geçecek. Niye hocam? E çünkü Ohm yasası V eşittir I çarpı R. Ütünüzün direnci belli.
Uçlar arasındaki potansiyel fark belli. Bunlar sabit. E, o zaman akım da sabit. O yüzden paralel bağlanıyor bu arkadaşlar. Elektrik tesisatında tek seri bağlanan şey ne biliyor musunuz gençler? Sigortadır. Evinizdeki bütün aletleri şöyle paralel dirençler olarak düşünürseniz bunların ucuna bir sigorta bağlarsınız. Bunları da komple bir güç kaynağına bağladığımızı düşünelim. Bu bizim evimizin elektrik şebekesinden alınan elektrik olsun. Sigorta ne iş yapar? Sigorta bir terslik olduğunda bir anda şuradaki güç kaynağından, yani evin elektrik tesisatının güç kaynağından, şehir şebekesinden fazla akım çekilmeye başlandığı anda devreyi keser. Niye? E çünkü buradan geçen akım, ana koldan gelen akım artış gösterirse olağan dışı telleriniz aşırı ısınır. Aşırı ısınma yangın çıkartabilir. Çünkü biliyorsunuz bir telden ne kadar çok akım geçerse o tel o kadar ısınır. Dolayısıyla sigorta bir anahtar aslına bakarsanız. Buradaki anahtar kapalı iken bütün devrede elektrik akımı dolaşıyor. Buradaki televizyon, ütü, çamaşır makinesi, lambalar güzel güzel yanıyorlar. Ama bir şey oldu, kısa devre oldu devrede. Bir anda ana koldaki akım artmaya başladı. Ana koldaki akım artmaya başladığında yangın çıkmasın diye sigorta anahtar görevi görüyor demiştim. Bir anda açık anahtar haline gelir. E siz şimdi şuraya bir anahtar koyup bunu da açık anahtar haline getirirseniz ne olur? Devre tamamlanamaz. Yani bunların üzerinden geçen akımlar tekrar güç kaynağına geri dönemez. Burası açık olduğu için ve bütün tesisat gider gençler. Her şey kapanır. Sigorta attığında televizyonun, lambanın, çamaşır makinesinin hepsinin kapanmasının sebebi bu. Çünkü sigorta seri bağlanmalı. Seri bağlanmalı ki bütün tesisatın akımını kesebilsin. Bu kadar ekstra konu anlatımı yeter. Şimdi sorumuza tekrar geri dönelim. Elektrik sayacı dediğimiz şey de aslında şuraya bağlanmış olan bir ampermetreden başka bir şey değil. Bütün evde dolaşan toplam elektrik akımını ölçen bir alet. Yani sizin evinizde dolaşan ana kol akımını bulmanız lazım bu soruyu çözmek için. Şimdi elimde ne var? Güç bilgisi var ve potansiyel fark bilgisi var. E güç dediğim şey potansiyel farkın karesi bölü direnç değeri. Örneğin ütünün iki bin iki yüz watt gücü var. O zaman uçlar arasındaki potansiyel farkın da iki yüz yirminin karesi, yani iki yüz yirmi çarpı iki yüz yirmi olduğunu biliyorum. Buradaki V kareyi yazdım. Bölü ütünün direnci. Şu sıfırlar birbirini götürsün. Şu yirmi iki ile şu yirmi iki birbirini götürsün. O zaman ütünün direnci yirmi iki ohm'dur diyebilirim. Bakın ütünün direncini buldum. Aynı mantığı ekmek kızartma için yapalım. Aynı formülü uyguluyorum. Bu arkadaşın gücü sekiz yüz seksen watt. Yine V kare iki yüz yirmi çarpı iki yüz yirmi olacak. Bölü ekmek kızartma makinesinin direnci. Şu sıfırla şu sıfırı götürdüm. yirmi iki ile seksen sekizi sadeleştirdim. Buraya dört yazdım. O zaman ekmek kızartma makinesinin direnci iki yüz yirmi bölü dörtten elli beş ohm yapacaktır. Şu arkadaş da elli beş ohmmuş. Elektrik sayacı yani ampermetre ana kol akımını ölçtüğü için devreyi basitleştirmeliyim. Yani şu arkadaşlar paralel bağlı oldukları için onların eşdeğerini bulmalıyım. Tek dirence düşürmeliyim. Çarp bölü topla yapacağım. elli beş çarpı yirmi iki bölü yetmiş yedi. Kolay işlem yapabilmek için yetmiş yediyi de yedi çarpı on bir olarak yazdım. on bir ile yirmi ikiyi sadeleştirdim. Burası iki oldu. O zaman devrenin eşdeğer direnci gençler yüz on bölü yedi ohm oldu.
Devremiz tek direnç, tek güç kaynağı ve ben ana kol akımını arıyorum. Ohm yasasında yerine koyarsam V eşittir I R'de uçlar arasında iki yüz yirmi volt var. Akımı bilmiyorum. Direncimiz de yüz on bölü yedi. Şurada iki kaldı. I eşittir on dört amperdir diyebiliriz. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır gençler. Elektriği böylece noktalamış olduk. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.